Baba azabını çekeyim daha buradan ha, çalışalım da.
Merve, ilk adım 12 gidiyor.
İlk adım 12 gidiyor Gazi'ye.
O değil, o değil. Gel yanıma. Yanıma gel. Sen gel. Bak, muayene etsinler. Sonra gelemezsin. Gel.
Gel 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 gel. Gel. Çık çık.
Biz hastaneye gidecek misiniz? Tamam.
Siz arabadan mı?
Vallahi uyuyordum, bir baktım yerdeyim.
Nereden nereye gidiyordunuz?
Ankara'dan Tiflis'e.
Nasıl oldu kaza?
Vallahi görmedim.
Gel buraya gel kaptan.